Merhaba gençler, Özel Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Üreteçlerle konumuza devam ediyoruz. Bunların seri ve paralel bağlanmalarını göreceğiz arkadaşlar bu dersimizde. Şimdi öncelikle üreteçler ne yapar? Devreye her zaman elektrik enerjisi sağlayan kaynaklar olduklarını ifade ediyoruz. Nasıl sağlıyorlar? Nasıl akım oluşturuyorlar? Bahsetmiştik biraz, yine ifade edelim. Bir potansiyel fark oluşturuyorlardı arkadaşlar devrenin uçları arasında, devre elemanın uçları arasında. Ve bu oluşturmuş olduğu potansiyel fark sayesinde bir elektrik alan oluşturuyordu, değil mi? Yani pil iletken üzerinde bir elektrik alan oluşturduğunu, bu oluşturmuş olduğu elektrik alanda bir elektriksel kuvvet uyguluyordu arkadaşlar. Kimlere? Elektronlara bir elektriksel kuvvet uyguluyordu ve elektronlar harekete başlıyorlardı. Bu hareketleri sayesinde arkadaşlar bir elektrik akımı oluştuğunu ifade etmiştik arkadaşlar. Şimdi elektrik akımı oluşurken nasıl oluşturuyorlar akü ve piller? Kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüştürdüklerini ifade ediyoruz ve doğru akım kaynağı olduklarını ifade ediyoruz arkadaşlar. Evet, pillerin seri ve paralel bağlanmasına bakarsak önce seri bağlanmasına, pilin bir tarafını arkadaşlar artı tarafıyla diğer pilin eksi tarafını arkadaşlar yan yana getirdiğiniz zaman, bağladığınız zaman seri bağlamış oluyorsunuz. Bunu şöyle de görebilirsiniz. Burada arkadaşlar bakın bu bu yönde akım vermek istiyor. Bu da bu yönde akım vermek istiyor. İkisi de aynı yönde akım vermek istiyorlar. Demek ki bunlar seri olarak bağlanmışlar. Yan yana bağlanmışlar arkadaşlar. Ve bunlar bakın böyle bağlandığı zaman toplam potansiyel enerjisi, toplam potansiyel farkı arkadaşlar artar diyoruz. Yani buradaki potansiyel farkı amaç arttırmaktır bunları bu şekilde bağlamamızın sebebi. Potansiyel farkı büyük olursa çünkü devrede akım da daha fazla artar. Buradaki toplam potansiyel fark ne kadardır? V1 artı V2 kadardır diyebiliriz. Eğer bu şekilde daha böyle seri yan yana piller bağladığımızda ne olur? Pil sayısını arttırdığımız zaman burada her birinden aynı akım geçiyor normal şartlarda ama hani şundan geçen akımla arkadaşlar buradan geçen akım aynı ama ben buraya seri bağlı pilleri sayısını arttırdıkça buradaki potansiyel fark arttığı için daha büyük akım geçmeye başlayacaktır. Yani şöyle bakın, potansiyel fark değeri neye bağlı? V1 artı V2 bölü R değil mi? Yani sen buraya seri bağlamaya başladıkça V3 artı V4 dedikçe akım değeri artmaya başlayacak. O yüzden amacımız burada nedir? Pilleri seri bağlamamızdaki amacımız akımı arttırmaktır arkadaşlar. Evet, üreteçleri bir de ters bağlayalım arkadaşlar bakın. Ters bağlamayı yaparken her ikisinin de aynı kutbunu arkadaşlar bakın. Yani eksiye eksiye ya da artıyı artıya bağlayacaksınız yan yana olacak şekilde. O zaman ters bağlamış olursunuz. Bunu nereden anlıyorum yine? Şöyle bakın, bu bu yönde akım vermek istiyor. Bu da bu yönde akım vermek istiyor. Her zaman artıdan çıkıyordu akımımız. Yani bakın ters yönlerde akım vermek istiyorlar. O yüzden bunları ne yaparsınız? Çıkarırsınız arkadaşlar. Tamam mı? Farkını alırsınız. Hangisi büyük diyelim? V2 büyük. O zaman ne diyeceksiniz? Toplam potansiyel fark V2 eksi V1 kadardır diyebilirsiniz.
Yani buradaki amaç potansiyel farkı azaltmak arkadaşlar. Tamam mı? Yani buradaki potansiyel farkı küçültmektir. O zaman burada mesela akım bu yönde oluşuyorsa buradaki akım değerini nasıl bulacağız? V1 demek ki V2'den büyük. Çünkü bu yönde bir akım oluşmuş. O yüzden V1 eksi V2 bölü R diyeceksiniz arkadaşlar burada. Buradaki akımı bulmuş olacaksınız. Evet, örneğimize bakalım. Dirençten geçen akımın yönü hangi yöndedir? Ne kadar akım geçer demiş. Arkadaşlar bunların nasıl bağlı olduklarını şöyle yönlerine bakalım. Bu bu yönde akım vermek istiyor. Bu da bu yönde. Bak bunlar aynı yönde bağlanmış. Sonra tel devam ediyor ama bu ters yönde bakın böyle akım vermek istiyor. Ters. Sonra bakın şuna bakın. Bu da aynı yönde akım vermek istiyor şu ikisiyle. O zaman şu üçünü toplayacağım. Bundan çıkartacağım arkadaşlar. O zaman toplam potansiyeli bulalım bak. 5 volt ile 7 volt artı 4 volt. Bunlar arkadaşlar üçü de aynı yönde akım veriyor. Ama 2 volt ters yönde akım verdiğini görüyorum. Bakın bunu çıkartmam lazım. O zaman toplam voltajım ne oluyor? 5, 7, 12, 16, 2 çıkar 14. Yani 14 voltluk burada bir potansiyel fark var arkadaşlar. Eşittir diyeceğim. Hani V eşittir I çarpı R diyorduk. I çarpı R diyorduk. Burada R'yi 7 vermiş. 14 eşittir I çarpı 7 ise I ne kadardır? Demek ki 2 amperlik bir akım geçiyor. Buradaki direncimizin üzerinden geçen akım değeri 2 ampermiş. Hangi yönde akım geçiyor? Kimlerin sözü geçmişti? 7, 4 ve 5'in sözü geçti. Yani şöyle bakın akım geçmesini istiyorlar. O yüzden 2 yönünde bir akım geçeceğini burada söyleyebiliriz. Yeni örneğimize bakalım. Buradan geçen akım büyüklüğü 2 amperse diyor. Diğerinden geçen 2R'den geçen kaç amperdir diye sorulmuş. Evet, burada geçen akımların yönlerini arkadaşlar bakalım. Bu sola doğru akım veriyor. Bu da ters yönde bakın bu ikisi görüyorsunuz. Sonra bu aynı yönde 3 ile 5 aynı yönde bak böyle dolandığını görüyoruz değil mi? Yani 3 ile 5 aynı yönde akım vermek istiyor. 2 ters yönde. O zaman 3 ile 5'i toplayacağız. 2'den çıkartacağız arkadaşlar. 3 artı 5 eksi 2 yani 6 voltluk burada bir potansiyel fark var arkadaşlar. O zaman V eşittir I çarpı R idi formülümüz. Burada i'yi çekerseniz V bölü R akımı verecek arkadaşlar. Yani 6, yani şöyle yazayım, V bölü R değeri akımı vereceğine göre 6V bölü R'ye ne demişim arkadaşlar? 2 amper demişim bakın. Bu 2 ampermiş. 6V bölü R değeri. Şimdi o zaman şurası için soruyor. Buradakilere bakalım. Bu sağ akım veriyor. Bu da sağ akım veriyor. Böyle dolandığını düşünecek olursak bak bu da aynı yönde akım veriyor. Yani bunların üçü de aynı yönde akım veriyorlar. O zaman üçünü de toplayacağım. Toplamları 10, 15 ne oldu? 9 daha 24 oldu arkadaşlar. O zaman 24V bölü 2R diyeceğim. Yani buradan 12V bölü R olmuş oluyor. Buradan da ne buluyoruz arkadaşlar?
Evet, 6V bölü R değerine 2A demiştim. O zaman bu 12V bölü R değeri olduğuna göre bu arkadaşlar 4A değerini gösterir. Yani 4 amperlik bir değer göstereceğini bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet, diğer örneğimize bakalım. Üreteçlerin iç direnci önemsizdir. Dirençlerden geçen akımların yönleri şekildeki gibi olduğuna göre üreteçlerin potansiyel farkları arasındaki ilişkiyi sıralamamız isteniyor. Burada V1 ile V2 ters bağlanmış. Burada da 3 tane direnç bağlanmış. V1, V2, V3, bunlar arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi bir kere buradan arkadaşlar şu yönde bir akım geçtiğine göre V1 V2'den daha büyük bir değere sahiptir diyebilirim. Neden? Çünkü bunlar ters bağlanmış bak. Bu böyle akım vermek istiyor. Bu böyle vermek istiyor ama V1 daha büyük bir akım vermiş demek ki buradan. Yani V1 büyüktür. V2 yazabiliriz. Çünkü I1'in yönü V1 ile aynı yönde olduğundan dolayı arkadaşlar V1 V2'den büyük demek ki. Buraya baktığımızda ise arkadaşlar bu bu yönde akım vermiş. Yani şöyle bir akım geçmiş şöyle. Bak kimlerle aynı yönde şöyle kontrol ediyorum ama V3 tek başına bak bu yönde. Yani V1 ile V2 ters yönde akım vermek istemesine rağmen V3 tek başına bunların ikisini beraber arkadaşlar ikisinden bile toplamından bile demek ki daha büyük bir voltaja sahip V3 değeri. O zaman V3 yani buradan hem V1 artı V2 değerinin toplamından bile büyük bir değer olduğuna göre o zaman V3 arkadaşlar bunlardan da büyüktür diyebilirim. Yani sıralama yapacak olursak dediğim gibi V3, V1, V2 şeklinde sıralanabilir arkadaşlar. Evet, diğer örneğimize bakalım. Üreteçlerin iç direnci önemsizdir. Dirençlerden geçen akımlar şekildeki gibidir demiş. Voltajların oranını soruyor. Evet, burada pillerin bağlanış şekilleri değiştirilmiş bakın. Yani burada ikisi de aynı yönde, yani aynı yönde akım vermek istiyorlar. O zaman bu ikisinin toplamı 3i'lik akım oluşturmuş. Burada ise V2'yi ters bağlamışız. Yani V1 ile V2 ters bağlanmış bakın. O zaman V1 eksi V2 ise I akımının geçmesini sağlamış. O zaman akım değerlerini arkadaşlar hani V eşittir I çarpı R'leri yazalım. Hani burada ikisi beraber akım veriyor. Yani V1 artı V2 arkadaşlar. Yani V eşittir I çarpı R yazacağız. 3I çarpı R'dir değil mi? Burada ise arkadaşlar yani 3V'dir diyelim biz buna. 3V'dir. Burada ise ne yazacağız? V1 daha büyük demek ki. Yani V1 eksi V2 değeri arkadaşlar I akımı oluşmasını sağlamış. I çarpı R'dir. Buna da V diyelim. Yani V1 artı V2 3V'ymiş. V1 eksi V2 de V'ymiş arkadaşlar. Buradan böyle taraf tarafa şöyle toplasam ben bunları ne oluyor? 2V1 şu V2'ler birbirini götürmüş olacak. Burada da ne kaldı? 4V kalmış oldu. O zaman V1 eşittir ne buluruz? 2V olarak bulmuş oluruz. Bakın V1 değeridir. Burada V1 değerini şurada 2V yazdığınızda arkadaşlar V2 değerine ne yazmanız lazım? V yazmanız lazım. Çünkü 2V V daha 3V yapar. Demek ki oran olarak 2V bölü V, yani cevabımız ne olacak? 2 olarak bulmuş olacağız.
Üreteçlerin paralel bağlanmasıyla devam edelim. Burada üreteçlerimiz gördüğünüz gibi aynı noktalar arasına bağlanmış. Yani hepsinin voltajları da aynı. Bu şekilde bağlıyoruz paralel arkadaşlar. Ve bunların voltajları paralel olduğu zaman hepsi gene V olarak değerlendiriyoruz. Yani toplam voltaj gene kendisine eşittir. Yani burada voltaj değişmiyor arkadaşlar. O zaman voltaj değişmiyorsa ne anlamı var? Niye biz bunları paralel bağladık o zaman? Evet, burada paralel bağlamamızın sebebi tükenme sürelerini arttırmak arkadaşlar. Daha uzun sürede daha geç tükenmelerini sağlamak. Yoksa tek bir pil de bağlasanız aynı şekilde devre çalışır. Aynı voltajla çalışır ama 2 tane, 3 tane, 4 tane bağladıkça paralel bunların tükenme süreleri daha da uzamış oluyor arkadaşlar. Ne demek istediğim şimdi bakın daha iyi anlayacaksınız. Burada mesela 2 tane pilimiz var. Ben bu pil sayısını 3'e çıkartmış olayım mesela. Aynı direncimiz var. 6'şar volt pillerimiz var. Şimdi bunların eşdeğer direnci ne kadardır demiştim. 6 volt demiştim değil mi? Yani V eşittir hani I çarpı R'den 6 volt yazarsam, direnci de 1 yazarsam ne kadar akım geçer? 6 amper geçer. Yani şuradaki pilden dirençten arkadaşlar, ana kolumuz çünkü burası bakın. 6 amperlik akım geçecek. O zaman bunlar kaçar amperlik arkadaşlar akım veriyorlar? Bu 3 amper veriyor, bu da 3 amper veriyor. Çünkü bakın 3 amper 3 amper birleştiği zaman buradan ne kadar geçiyor? Ana koldan 6 amper geçmiş oluyor. Anlaşıldı mı? Şimdi bir de bunu bir tane daha bağlayalım. Gene aynı şeyi yazacağız. Yani V eşittir gene I çarpı R dediğiniz zaman yani buradaki voltaj hepsi paralel bağlı olduğu için voltaj gene 6'dır. Akım soracak olursak direnç 1 olduğuna göre akım ne olacak? Gene 6 amper olacak. Yani şuradaki akımımız yine 6 amper. Ama bu 6 amperi kimler sağlıyor? 3'ü sağlıyor bakın. Yani bu sefer bunlar 2'şer amper akım vermiş olacaklar. Yani başlangıçta 3 amper akım veriyorken son durumda ne olmuş oldu? Bakın 2 ampere düşmüş oldu. Yani paralel bağladıkça bu pillerden çıkan akımlar ne oluyor? Azalmış oluyor arkadaşlar. Çekilen akımlar azalır diyoruz. Üreteçlerden çekilen akımlar azalır ve ne kadar çok az akım çekilirse arkadaşlar pilin tükenme ömrü de o kadar ne olur? Artar diyoruz. Az akım ömürlerini ne yaptırıyor? Arttırıyor arkadaşlar. Çok akım çekildiği zaman ömürleri ne oluyor? Kısalıyor arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim yine daha sonra. Hemen örneğimize bakalım arkadaşlar. Üreteçlerin iç direncinin önemsiz olduğunu söylemiş ve dirençlerden geçen akımlar arasındaki ilişkiyi soruyor bize. Evet, burada bu piller paralel bağlanmış arkadaşlar. Bunların eş değeri ne kadar? Yine V'dir arkadaşlar. Kendisine eşittir. O zaman buradaki direnç de R olduğuna göre V bölü R eşittir ne olur? I kadar akım geçer. Buradan I akımı geçtiğini söyleyebiliriz. Buna bakıyorum. Şurada ortadakinde arkadaşlar şundan böyle akım geçiyor. Bu böyle ters yönde bağlamışız. Bakın aynı taraflar bağlanmış. Bu da yukarı doğru akım veriyor. Yani şu ikisi yukarı doğru akım veriyor ama bu onlara ters yönde akım veriyor. Yani şu ikisini toplayacağım.
Değil mi? Aynı yönde veriyor ama bu onlara ters yönde. Yani o zaman bunu çıkartmam lazım. O zaman 3V eksi 2V demem lazım arkadaşlar bunların voltajına. Bölü R direncinden geçen akımı soruyor bize. O zaman bölü R dersek yine aynı değeri veriyor değil mi? Bakın gene I olmuş oluyor. Yani V bölü R o da eşittir I akımını vermiş oluyor. Buradan da yine şöyle hangi yönde akım geçiyor? Yalnız şöyle geçiyor bakın. Şöyle bir I akımı geçtiğini söyleyebiliriz. Şuraya baktığımızda bu bu yönde akım veriyor. Bunlar da bu yönde akım veriyorlar. Bunların voltajları yalnız V arkadaşlar. Bunlar ters, o zaman 2V'den V'yi gene çıkartacağım. Yine V bölü o zaman yine R diyeceğim. Yani yine aynı akım geçmiş oluyor. Kimin sözü geçiyor? Şunun sözü geçiyor bakın. Yani böyle gidecek. O zaman bu yönde bir akım geçtiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama geçen akımların hepsi nedir? Aynıdır arkadaşlar. Hepsi eşit. I1 eşittir, I2 eşittir, I3 eşittir diyebiliriz. Diğer örneğimize bakalım arkadaşlar. Buradaki yine aynı tipte bir soru. Bunların voltajları gene paralel V arkadaşlar. Direnç de R olduğuna göre V bölü R ne kadar akım geçiyor? I kadar akım geçiyor buradan. Burada arkadaşlar şununla şunun arasında ne fark var? Hiçbir fark yok. Yani siz direnci ister araya koyarsınız, ister alta koyarsınız, ister üste koyarsınız. Yani sonuçta bu piller yine paraleldir. Gençler bakın dikkat edin. Yani aynı noktalar arasına bağlamışım. Mesela şu pile ben KL dediğim zaman şu da bakın KL arasında olmuş oluyor. Bu da KL arasında olmuş oluyor. Yani sonuçta aynı noktalar arasına bağlı pillerimiz. Yani paralel bağlı. Yani bununla bunun hiçbir farkı yok. O yüzden bunların da voltajı V, direnç de R olduğu için gene buradaki akımımız ne olur? Buradan geçen akım gene I olur arkadaşlar. Buraya baktığımızda ise buradaki pillerimiz ikisi aynı yönde. Şöyle bu da aynı yönde. O zaman bunların voltajı V idi. Bu da V. O zaman 2V bölü R dememiz gerekiyor. O zaman buradan geçen akımımız ne olacak? Buradan böyle gelecek. Buradan 2'lik bir akım geçmiş olacak. Yani I3 daha büyüktür. I1 eşittir I2 yazabiliriz arkadaşlar. Evet, yeni örneğimize bakalım arkadaşlar sizlerle. Şimdi bu örneğimizde hepsi birbirine paralel olduğunu görebiliyorum bakın. Daha kolay anlaşılsın diye ben bu devreyi şöyle daha sade bir şekilde çizeyim arkadaşlar. Görebilirsiniz diye. İki tane direncim var. Birisi 2R, birisi de 4R'ymiş arkadaşlar. Sonra pillerim var. 12V'lik 3 tane. Şöyle onları da alta çizeceğim. Şöyle 3 tane de pil çizeceğim şöyle arkadaşlar. Şöyle hemen pratik yapayım. Şöyle. Bunların her birisi 12V'ymiş. Şöyle 12V diye yazdık. Tamam. Şimdi burada arkadaşlar bunların hepsi birbirine paralel değil mi? Paralel. Yani hepsinin voltajı 12V değil mi? 12V. O zaman şunlara bir değer vereyim. Mesela akım değeri vereyim arkadaşlar. Şimdi burada şuna mesela 12V olabilmesi için şuna 3 I değeri vereyim arkadaşlar. 3 kere 4 12 olsun değil mi? Şuna da bir değer verelim. O zaman buna nasıl bir değer verelim? Ne olur? 2 kere 6 12 olur. Yani 6i de buna yazmış olalım. Toplam i ne oldu arkadaşlar? Toplam 9i olmuş oldu. Yani şuradaki akım ise ana kol akım 9i olmuş oluyor. Buradan iki kola ayrılmış 6i ve 3i geçmiş gibi düşünün. Bana ampermetre değerlerini sormuş. Şimdi bak burada bir A1 değeri 4R olarak soruyor. Yani 4, şuna ben 4R'den geçene ne dedim? 3i dedim değil mi? Şuna bir 3i yazalım o zaman. Sonra bir de A2 değeri de pilden çıkan akım ne kadar diyor. Şimdi bak bu pillerden şöyle akım çıkıyor. Sonra bu 9i oluyor burada, görüyor musunuz? Sonra 3i 6i diye dirençlere gidiyor. O zaman bunların her birisinden kaçar i akım çıkması lazım? 3i bundan çıkması lazım. 3i bundan çıkması lazım. 3i de bundan çıkması lazım ki toplamı ne olsun? 9i olsun. Demek ki bu A2 ampermetresi de ne kadar akım vermiş? 3i'lik bir akım vermiş arkadaşlar. O zaman sorumuzun cevabı ne olacak? 3i bölü 3i, 3 bölü 3i ne oldu? Cevap 1'dir arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Burada ampermetrelerin gösterdiği akım değerlerinin oranını sormuş. Ampermetreleri bulalım. Şimdi burada ilk devremize baktığımızda bunların hepsinin voltajı aynıdır arkadaşlar. Pillerle aynıdır. 6 volt dediysek, 6V dediysek bunlar da 6V olması lazım. Yani şuna o zaman şöyle bir değer yazalım. 3i yazayım ki bunların çarpımı ne olsun? 6V olsun. O zaman buna ne yazayım? Buna da i yazayım ki bunun çarpımı yine I 6V olsun bak. Çarpımı 6IR, bu da 6IR olsun ki 6'şar V değerini göstermiş olsun. O zaman ana koldan ne kadar akım geçer? 4i geliyormuş ki 3i ve i diye dağılmış. O zaman bu 4i'yi kim sağlamış? Bu ikisi sağlamış. O zaman buradan 2i amper geliyor. Buradan da 2i akım geliyor arkadaşlar. O zaman A1 değerini 2i olarak yazmış oldum. Aynı olayı bu devre içinde arkadaşlar yapacağız. Önce buradaki arkadaşlar voltajları bulalım. Pilin toplam voltajını bulalım pillerin. 3V 3V olduğuna göre bunların eşdeğeri 3V'dir zaten. Ve yön olarak bakın arkadaşlar aynı yönde akım vermek istiyorlar. Yani bunları şöyle seri bağlı. O zaman 3V ile 9V'yi toplarsak bunların hepsinin toplamı 12V'dir arkadaşlar pilimizin voltajı. Şimdi aynı şeyi dirençler için de arkadaşlar eşdeğerini bulalım yani. Şöyle bakın şu 6 ile 3 paralel. Ne yapıyorduk dirençlerde paralel olunca? 6 çarpı 3 bölü 6 artı 3 çarpımların toplamlarını bölüyorduk. 18 bölü 9 ne oldu? 2 ohm arkadaşlar. 2 ile de 2 nasıl bağlı? Seri bağlı. Yani eşdeğeri toplamı nedir? 4 ohm'dur diyebiliriz. Artık akımı bulalım arkadaşlar. Voltaj ne kadar demiştik? 12V. 12V bölü buradaki dirençte 2R bunu bulmuştuk. 2R'de bu toplam 4R'ydi. 4R'yi de bölersek buradaki ne olur? 3I olarak yazabiliriz. Yani şuradaki akımımızın değeri 3i'dir diyebiliriz. Cevabımız ne olacak o zaman? Cevap 2 bölü 3'tür arkadaşlar.
Yeni örneğimize bakalım. İç dirençleri ihmal edilmiş özdeş üreteçlerin bağlı olduğu devrede ampermetrenin gösterdiği değer sadece K anahtarı kapatılırsa ne olur? L kapatılırsa M kapatılırsa ayrı ayrı bakacağız. Şimdi o zaman önce ilk durumda arkadaşlar kaç tane pilimiz var, nasıl bağlı ona bakalım. Şurası açık zaten bakın M. Akım şöyle bakın. Şuradan şöyle arkadaşlar geçtiğini düşünsek şurası da açık bakın. Şöyle gitmesi gerekiyor. Şuradan geçiyor bir kere. Şurası da açık olduğu için şöyle devam edecek. Şuradan da geçecek. Bakın şöyle baktığım zaman iki tane pilimiz yan yana seri bağlı. Yani buna V desem buna V desem özdeş zaten. Toplam 2V. Direnç de R olduğuna göre o zaman başlangıçta 2V bölü R. Yani ampermetre neyi gösteriyormuş? 2'ymiş başlangıçtaki akım değeri. Sonraki durumlara bakalım. Evet, önce sadece K anahtarını kapatacakmışız. K'yı kapattım şöyle arkadaşlar. Şu bakın kısa devre olmuş oldu. Çünkü az önce akım şöyle geliyordu. Mecburen buradan geliyordu. Şöyle şundan geçiyordu böyle. Buradan geçiyordu. Mecburen burası açıktı. Ama şimdi ben burayı kapayınca burası bakın buradan geçmeye başlar. Neden? Çünkü burada artık düz tel burası. Ve buradan böyle geçmeye başlayınca artık bu kısa devre olmuş olacak. Buradan geçmeyecek. O zaman bir pilimiz kalmış oldu. O zaman burada ne oldu? V bölü R oldu. Yani buradan geçen akım I oldu. O yüzden azalır demem lazım arkadaşlar ilk durum için. Evet, ikinci duruma bakalım. Sadece L anahtarını kapatalım arkadaşlar. Sadece L anahtarını kapatınca şu ikisi paralel hale gelmiş oldu bakın. Yani voltajında bir değişiklik olmadı arkadaşlar. Sonra buradan geldikten sonra gene buradan geçecek. Şuna bağlı bakın. Bunun da voltajı V. Öncesinde zaten buna açık olduğu için buna uğramıyordu zaten. O yüzden gene 2V bölü R olmuş olacak arkadaşlar. Yani yine 2 akım geçecek. O yüzden değişme olmaz deriz. Üçüncü duruma bakacak olursak M anahtarı kapatılırsa sadece diyor. M'yi kapatalım arkadaşlar. Bunu buraya bağlamış olduk ama bunu bağlamamızın bir anlamı yok arkadaşlar. Çünkü bakın burası zaten kısa devreydi. Akım buradan geçiyor. Buradan bu akım arkadaşlar, yani bunu kapatmış olmamız bu zaten bakın burada kısa devre konumuna düşmüş oldu. Aynı noktalar arasında olan bir devre elemanı arkadaşlar kısa devredir. O zaman bunun bir fonksiyonu olmamış oluyor. Yani o zaman benim devremde bir değişiklik olmuyor. Yine buradan geliyor. Yine arkadaşlar buradan devam ediyor. Yine iki tane, yani yine 2V bölü R olduğu için yine akımımız 2 olmuş oluyor. Yine değişmez deriz. Evet, yeni örneğimize baktığımızda ampermetrelerin gösterdiği akım değerleri oranı nedir diyor. Arkadaşlar burada şimdi ana kol akımına bir değer versek arkadaşlar, buradan geçen akımlarla şuradan geçen akımları hemen bulabiliriz. Yani aslında hiç böyle hesaplama yapmanıza gerek yok böyle bir soruda. Şöyle ki mesela buradaki akım değerine bir değer versem, mesela şuradan 2I akım geçiyor desem arkadaşlar. Buranın voltajı ne olmuş olur? 2 kere 6 12 IR olur. O zaman şuradaki akımın yine 12 IR olabilmesi için buraya ne yazmam lazım? 4I yazmam lazım arkadaşlar bakın. Yani toplam ana kol akımım ne olmuş oldu benim? 6I olmuş oldu arkadaşlar.
Burası 6I ise o zaman buradan geçecek akımım da 6I olacak. Yani bakın o zaman şu ikisi eşit akım vermiyor mu? Yani bunlara 3'er I yazmam lazım gerekir arkadaşlar bakın. Yani hiç hesaplama yapmanıza gerek yok arkadaşlar böyle bir soruda. O zaman cevabımız ne olur? 2 bölü 3 olarak bulabiliriz. Evet, yeni örneğimize bakalım. İç dirençleri ihmal edilmiş özdeş üreteçlerin olduğu devreye özdeş dirençler bağlanmış. A1 ampermetresinden geçen akım değeri I1 eşittir 3 amper ise buradan 3 amper geçiyorsa diğerlerinin akımları ne olmalı demiş. Şimdi karmaşık gibi görünüyor arkadaşlar. Şöyle yapalım isterseniz. Yine harf metodu K diyelim. Şuraya K diyelim. Burası da K diyelim. Aynı harfler. Bak ampermetre düz tel gibidir. Burası da K. Devam edelim. Şurası da K. Bakın ampermetre düz tel gibidir. Evet, bitti yolumuz. Şu tarafa da L diyelim. L diyelim. L diyelim. L. Evet, L. Şurası da L. Bak buraya kadar da gelebiliyorum. L. Yani buradaki pillerimin hepsi KL arasında aslında bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Yani üçü de birbirine paralel aslında burada. Biraz gizlenmiş burada paralel olduğu. O zaman arkadaşlar dirençlerle piller hepsi birbirine paralelse bunların hepsinin voltajları aynı arkadaşlar. Mesela şuradan 3 amper geçiyorsa bu dirençler özdeş olduğu için arkadaşlar yani şöyle akım geçiyor bakın 3 amper. Buradan da 3 amper geçecek. Buradan da 3 amper geçecek. Çünkü dirençler aynı, voltajlar da aynı, hepsi birbirine eşit. Bu da 3 amper olacak. Şimdi yalnız bu 3 amper, 3 amper, 3 amper toplam 12 amper mi oluyor? 3 kere 4 12. Yani şu A2 amper metresi ana kol arkadaşlar bakın ana kola bağlı. Burası 12 amperdir o zaman. Sonra bu 12 ampere 3 tane pil arkadaşlar akım veriyor. Yani aslında şöyle düşünebilirsiniz. 3 tane şöyle pilim var. 3 tane pilim var. Bu 3 pil arkadaşlar akım sağlıyor. Şöyle devam ediyor. Şuradan 12 amper akım geçmiş. Burada 3 tane de pilim var benim. O zaman bunlar kaçar amper veriyordur arkadaşlar toplamda? Bunlar ikisi 3'ü 12 vermiş. Yani her birisi 4 amper akım vermesi lazım. Bu da 4 amper. Bu da 4 amper akım veriyordur. Yani her birisinden şundan 4 amper çıkıyor. Bundan da 4 amper çıkmış oluyor. Bundan da 4 amper çıkmış oluyor arkadaşlar. Toplamları da ne oluyor burada? 12 oluyor. Ancak ampermetreyi şuraya bağlamışım üçüncüsünü. O zaman bu 4 bu 4 verince şuradan 8 amper geliyor ve burayı 12 yapıyor. Bakın 8 ile 12'yi 4'ü toplayınca 12 oluyor. Herhalde anlaşıldı. O zaman A1 değeri 3 amper ise A2 değeri 12 amper olması gerekir. A3 değeri de 8 amper olması gerekir diyeceğiz. Evet, kazanımlar arkadaşlar Galvani ve Volta'dan da bahsedilmesini istemiş. Biz de bahsedelim. Pilin icadı yani pilin icadını Galvani yapmıyor ama arkadaşlar yani katkıda bulunuyor öyle diyelim. Kurbağa bacağı deneyini yapıyor arkadaşlar Galvani. Yapmış olduğu deneyle arkadaşlar Galvani bir hayvansal elektrik olduğunu buluyor arkadaşlar. Hayvansal elektrik teorisini ortaya atıyor 1780 yılında. Rastlantı sonucunda arkadaşlar ölü bir kurbağanın bacaklarındaki sinirlerin neşter ile kesildiğinde kasıldığını fark ediyor.
Ve bu kasılma ile ilgili olarak arkadaşlar demek ki canlıların oluşturan hücrelerinde bir elektrik olduğunu öne sürüyor arkadaşlar. Yani hayvansal bir elektrik olduğunu ifade etmiş oluyor. Yani Galvani deney ve gözlemlerinden hayvansal elektrik diye yeni bir elektrik türü olduğunu ortaya koymuş oluyor arkadaşlar, yapmış olduğu çalışmalarıyla. Sonrasında ise arkadaşlar Galvani'nin yapmış olduğu çalışmalara Alessandro Volta devam ediyor. Yani bu deneylere devam ederken kurbağanın bacağındaki bu kasılmanın nedenlerini araştırıyor. Yine iki farklı metalden kaynaklandığını, bu kasılmanın iki farklı metalden kaynaklandığını gözlemlemiş ve bacağının uyarılmasının birbirine benzemeyen iki farklı metalden ve hücrelerin sıvı içermesinden kaynaklandığını öne sürüyor. Volta elektrik akımı elde edebilmek için iki farklı metale ve sıvıya ihtiyaç olduğunu söylüyor. Bakır ve çinko madenleriyle aralarında tuzlu suya batırılmış süngerler yerleştirerek elektrik akımını elde etmeyi başarmış ve bu icadına da Volta pili adını vermiştir. Yani kısacası aslında o neşterler birer metal görevi görmüş oluyor ve hücre sıvısı da arkadaşlar buradaki işte elektrolit gibi bir asit çözeltisi gibi arkadaşlar görev yaparak bacağında bir kasılmaya neden olmuş olduğunu fark etmiş oluyor Volta. Yani bu şekilde pilini yapmış oluyor arkadaşlar Volta. Evet gençler, bu dersimizde sizlerle üreteçlerin seri ve paralel bağlanmasını öğrenmiş olduk ve sorular çözdük bunlarla ilgili. Diğer dersimizde üreteçlerin bir iç direnci olduğundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Çok detayına girmeyeceğiz. Aynı zamanda üreteçlerin arkadaşlar ömrüyle alakalı, yani pil ömrüyle alakalı sorular çözeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize